Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri, İsrail Meclisi'nin 2005'te boşaltılan işgal altındaki Batı Şeria'daki 4 yasa dışı Yahudi yerleşim birimini yeniden açacak yasayı onaylaması üzerine İsrail'in Washington Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. The Times of Israel'in haberine göre, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Vedant Patel, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman'ın, İsrail Büyükelçisi Mike Herzog'a İsrail Meclisi'nde yeni onaylanan yasaya ilişkin endişelerini dile getirdiğini bildirdi. Sherman, İsrail Meclisi'nin 2005'te boşaltılan işgal altındaki Batı Şeria'da yasa dışı 4 Yahudi yerleşim biriminin yeniden açılması kararını onaylamasının ardından dışişlerine çağrılan Büyükelçi Herzog'a, yaklaşan Hamursuz, Pesah Bayramı, Paskalya Bayramı ve Ramazan Bayramı öncesi tarafların bölgedeki tansiyonu yükseltecek eylem ve söylemlerden kaçınması gerektiğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcü Yardımcısı Patel de İsrail'i, 2005'te Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiği taahhüde uygun olarak yerleşimcilerin dönüşüne izin vermekten kaçınmaya çağırdı. Patel, İsrail Maliye Bakanı Bezalel Smotrich'in, Filistin halkını yok sayan sözlerinin ve Ürdün'ü de içine alan İsrail haritası kullanmasının saldırgan, endişe verici ve tehlikeli olduğunu kaydetti. Filistin halkının zengin bir tarihe ve kültüre sahip olduğunu kaydeden Patel, Amerika Birleşik Devletleri'nin Filistinliler ile ortaklığına önem verdiğini söyledi. İsrail'in aşırı sağcı Maliye Bakanı Smotrich, 19 Mart'taki Paris ziyareti sırasında Likud Partisi'nin eski başkanı Jacques Kupfer'i anma töreninde yaptığı konuşmada, Filistin diye bir halkın olmadığını ve bunu Beyaz Saray'ın da duyması gerektiğini ifade etmişti. Smotrich'in konuştuğu kürsüde, Ürdün'ü de içine alan İsrail haritası kullanması dikkati çekmişti.